Beyaz sarı renkleriyle kırlarda, bahçelerde, çiçekçilerde ne zaman karşımıza çıksa bizi mutlu etmeyi başaran güzeller güzeli papatyayı farklı bir yönüyle, şahane görüntüsü değil, sıra dışı faydalarıyla keşfedelim istiyoruz bugün. Kurutulmuş papatyalarla hazırlanan papatya çayının faydalarını bir an önce keşfedin, ihtiyaç anında ondan hemen destek alabilin diyoruz. Papatya çayının kanserle mücadele konusunda yapılan çalışmalar, günümüzde de devam etmektedir. Kanserli hücreleri yok etmede etkili olduğu belirlenen papatya çayının kansere olan etkileri, çok araştırılan konular arasındadır. Ayrıca papatya çayı içenlerin bağırsak sistemlerinin daha aktif çalıştığı da bilinmektedir. Bu nedenle bağırsakları temizleyen papatya çayı, daha rahat sindirim sistemi oluşturmaktadır. Özellikle kabızlık gibi durumlarda tüketildiğinde, kişiyi daha iyi hissettirecektir. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Vücutta adeta doğal bir ağrı kesici, doğal bir sakinleştirici etkisi gösteren papatya çayı, aşırıya kaçmadan tüketildiğinde öyle şifa dolu etkiler oluşturabiliyor ki bu etkileri fark edenler şaşırmadan edemiyor, bu çay bu kadarını da beklemiyordum, diye düşündürtüyor. Ağız içinde oluşan bakterilerden ve enfeksiyonlardan kurtulmak için de papatya çayını tercih edebilirsiniz. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı oluyor. Papatya çayı ölçülü şekilde tüketildiğinde kan şekeri üzerinde dengeleyici bir etki oluşturuyor. Sindirim sistemine iyi geliyor. Papatya çayı mideyi rahatlatıyor, mide ağrısı ve krampların daha hızlı geçmesine yardımcı oluyor. Gaz sorununu ortadan kaldırıyor. Gaz sıkışması, gaz sebebiyle oluşan karın ağrısı gibi sorunların kısa sürede ortadan kalkmasına destek oluyor. Aynı zamanda papatya çayının mide bulantısı konusunda da vücuda destek olduğu biliniyor. Strese iyi geliyor. Papatya çayı, sakinleştirici etkileri sayesinde sinir, stres gibi yaygın olarak yaşanan sorunlara iyi geliyor, sinirlerin yatışmasını sağlıyor, uykusuzluk sorununa çözüm oluyor. Papatya çayı sakinleştirici etkiler oluşturduğundan başta strese bağlı sebeplerle oluşanlar olmak üzere genel olarak uykusuzluk sorununa da çözüm oluyor, huzurlu ve rahat bir uyku deneyimi sağlıyor. Soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi hastalıklara iyi geliyor. Sakinleştirici etkisi sayesinde boğaz ağrısı, nezle gibi sıklıkla yaşanan sağlık sorunlarının iyileşmesine destek oluyor. İltihaplanmaların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Ağız içinde ve diş etinde oluşan iltihaplanmalar başta olmak üzere vücudun çeşitli yerlerinde oluşan iltihaplanmaların daha hızlı iyileşmesine destek oluyor. Bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlıyor. Papatya çayı, düzenli olarak tüketildiğinde bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlıyor, ishal sorununa da çözüm olabiliyor. Cildin temizlenmesini sağlıyor. Papatya çayı düzenli olarak tüketildiğinde ya da soğutulup cilde harici olarak uygulandığında cilde çok daha temiz ve berrak bir görüntü kazandırıyor, düzenli kullanımda cildin temizlenmesine yardımcı oluyor.
Ayrıca papatya çayı tansiyon dengeleyici bir çaydır. İçeriğindeki apigenin maddesinden dolayı kan basıncını düzenler. Yüksek tansiyonu düşürür. Düşük tansiyonu ise ideal seviyeye getirir. Papatya çayı sinüzit sonucunda oluşan burun tıkanıklığını da iyileştirmektedir. Burun ve boğaz yolunda oluşan rahatsızlıkları papatya çayı içerek giderebilirsiniz. Papatya çayı ile buhar banyosu yaparak burun yollarınızı açabilirsiniz. Saç sağlığını da destekliyor. Papatya çayı demlenip soğutulduktan sonra saçlara uygulandığında saçların çok daha yumuşak, parlak ve gür olmasına destek oluyor. Papatya çayının faydaları, daha dingin ve stresten arınmış bir gün geçirmek istediğinizde en doğal yardımcınız olacak. İster kurutulmuş çiçekleriyle ister sallama çay imkanıyla kısa sürede hazırlayabileceğiniz papatya çayı faydaları, özellikle yoğun iş temposundan, sınav kaygısından bunalan izleyicilerimiz için rahatlatıcı, üstelik tamamen bitkisel bir çözüm niteliğinde. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.